Gün ortası haber kuşağından herkese merhaba. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Hemen başlayalım. Yurt dışından yapılan alışverişlerle ilgili yeni düzenleme uygulamaya girdi. Düzenleme ile birlikte Avrupa Birliği ülkelerinden gelen kargolarda vergi oranı yüzde otuz, Avrupa Birliği dışındaki ülkelerde ise bu oran yüzde altmış olarak uygulanacak.
Cumhurbaşkanı kararlarına göre dört bin dört yüz elli sekiz sayılı Gümrük Kanunu'nun bazı maddelerinin uygulanması hakkında kararda değişiklik yapılmasına dair karar resmi gazetede yayımlandı. Buna göre yurt dışından getirilen eşyaların maktu vergi oranları değişti. Yurt dışından posta veya hızlı kargo ile gelecek ürünlerin alışveriş limiti yüz elli eurodan otuz euroya düşürülürken, Avrupa Birliği'nden gelen kargolarda vergi yüzde on sekizden yüzde otuza, A B dışı ülkelerden gelen kargolarda ise vergi yüzde otuzdan yüzde altmışa çıkarılmıştı. dört bin yedi yüz altmış sayılı Özel Tüketim Vergisi Kanunu'nun ekli dört sayılı listede yer alan eşya olması halinde yukarıdaki oranlara ek yüzde yirmi oranında tek ve maktu vergi tahsil edilecek. Bir kişi yurt dışından bu ürünleri kendisi getiriyorsa herhangi bir tarifeye dahil olmayacak.
İstanbul Kağıthane'de Filistinli iş insanının öldürülmesi olayının üç katil zanlısı Romanya'da yakalanarak gözaltına alındı.
Kağıthane'de öldürülen Filistinli iş insanının katil zanlıları Romanya'da yakalandı. on sekiz Ağustos akşamı saat yirmi iki yirmide Kağıthane'de yaşanan silahlı saldırının ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nce geniş kapsamlı çalışma başlatıldı. Çalışmalar kapsamında olaydan sonra üç araç değiştirerek iki buçuk saat içinde yurt dışına çıkış yapan G S, T S ve S A'nın izini süren ekipler zanlıların ilk önce Bulgaristan'a, oradan da Romanya'ya geçtiğini tespit etti. Zanlıların İsrail'e kaçmak üzere uçağa bindiklerini belirleyen İstanbul polisi, Romanya Interpol birimiyle irtibata geçerek ortak çalışma başlattı.
Kırmızı bülten çıkarılması zaman aldığından ve bu aşamada herhangi bir gecikmeye yer verilmemesi amacıyla şüphelilerin yakalanması için kırmızı bültene ilişkin kriterler çerçevesinde Türkiye Interpol'ü tarafından çekilen difüzyon mesajına olumlu yanıt veren Romanya Interpol birimi üç şüpheliyi gözaltına aldı. Bu arada zanlıların iadesi kapsamında ilgili makamlarca kırmızı bülten çıkarılması için başlatılan çalışmanın sürdüğü belirtildi. Şüphelilerle beraber hareket ettikleri ve kaçmalarına yardımcı oldukları tespit edilerek yakalanan dört kişinin ise emniyetteki işlemleri sürüyor.
İsrail'in Gazze şeridinde pazar yerine düzenlediği ve dokuz kişinin hayatını kaybettiği katliamın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Bölgede ateşkesin sağlanmasına yönelik diplomatik görüşmeler de sürüyor.
İsrail'in Gazze'de sivillere yönelik katliamları sürüyor. İsrail güçlerinin Gazze şeridinde yer alan Deir el-Balah'ta bulunan pazar yerine düzenlediği drone saldırısına dair güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. dokuz kişinin hayatını kaybettiği vahşete ait görüntülerde saldırı bölgesinde çok sayıda sivilin olduğu görüldü. İsrail Genelkurmay Başkanı Herzi Halevi ise üst düzey komutanlarla birlikte Gazze şeridindeki askerlerle bir araya geldi. Halevi burada yaptığı açıklamada pazartesi gecesi Gazze'de altı İsrailli esirin cansız bedenine ulaşılmasını sağlayan operasyonun tesadüfi değil, kesin istihbarata dayalı olarak gerçekleştirildiğini savundu. Gazze'de ölü bulunan altı İsrailli esirin bulundukları yerin kazara değil, istihbarata dayalı olarak tespit edildiğini söyledi. Öte yandan İsrail ve Hamas arasında İsrailli esirlerin takasını da içeren Gazze şeridinde ateşkese dair müzakerelere yönelik diplomatik çabalar devam ediyor. İsrail basınında yer alan haberlere göre Hamas'ta yapılan müzakerelere katılan adı açıklanmayan kaynaklar İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu ateşkes anlaşmasını kasıtlı olarak sabote etmekle suçladı. Haberlerde kaynaklar Netanyahu'nun açıklaması müzakereleri suya düşürmeye yönelik. Bunun başka bir açıklaması yok. Başbakan bir sonraki görüşme öncesinde Philadelphia koridoru ve Netzarim için çözümler üzerinde çalıştığımız kritik bir dönemde olduğumuzu biliyor. İlerleme olduğunu biliyor ama sonra arabulucularla üzerinde anlaşmaya varılanın tam tersi açıklamalar yapıyor dedi.
A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken da ateşkese yönelik diplomatik çabalar çerçevesinde çıktığı Orta Doğu turunun son durağı olan Katar'a geldi. Blinken, İsrail ve Mısır'daki temaslarının ardından Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed El Thani ile görüşecek. Blinken burada Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la da bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Karşı tarafın talebi üzerine yapılan görüşmede Hamas ve İsrail arasındaki ateşkes müzakerelerindeki son durum ve bölgedeki gelişmeler ele alındı.
Sarıyer'de içinde dört kişinin bulunduğu tekne battı. Tekne battı. Teknedeki üç kişiyle bir köpek yüzerek kurtuldu. Ekipler kayıp bir kişiyi arama çalışmalarını sürdürüyor.
Olay saat yirmi iki sıralarında Sarıyer Tarabya açıklarında meydana geldi. Dört kişi ve bir köpeğin olduğu tekne henüz bilinmeyen bir nedenle battı. Teknenin batmasıyla beraber dört kişi ve beraberindeki bir köpek yüzerek sahil şeridine ulaşmaya çalıştı. Sahilde oturan vatandaşlar denizde üç kişinin yardım çığlıklarını duyunca durumu polis, sahil güvenlik ve sağlık ekiplerine bildirdi. O sırada vatandaşların uyarısıyla durumu fark eden bir tekne kaptanı sahile yüzerek ulaşmaya çalışan üç kişi ve bir köpeği tekneye alarak sahile çıkardı.
Üç kişi yüzerken görüyoruz, tekneyi alıp marinaya getirip teslim ettik.
Ve teknenizi alıyorsunuz. Durumları nasıldı?
Valla bir tanesi biraz şey bayağı bir yorulmuştu.
Aldığınız.
İki tanesi de çok da iyi durumda değildi. Yaklaşık bir kırk dakikadır suda olduklarını söylediler.
Batan tekneden üç kişi ve bir köpek yara almadan kurtulurken yüzmeyi bilmediği iddia edilen bir kişi ise denizde kayboldu. Sağlık ekipleri karaya çıkarılan üç kişi ve köpeğe olay yerinde tedbir amacıyla müdahale etti. Sahil güvenlik ekiplerinin denizdeki aramaları sürüyor.
Hatay'da düğünde yaşanan halaybaşı olma tartışması sonucu çıkan kavgada sandalyeler havada uçuştu.
Halaybaşı olma kavgasında sandalyeler havada uçuştu. Olay geçtiğimiz günlerde Arsuz ilçesi Yukarı Kepirce mahallesinde yaşandı. Mahalle meydanında yapılan düğün esnasında halaybaşı olma tartışması kısa sürede kavgaya dönüştü.
Yumrukların ve sandalyelerin havada uçuştuğu kavgayı düğüne katılan diğer davetliler ayırdı. Olayda herhangi bir yaralanan olmazken düğünde sandalyelerin havada uçuştuğu anlar kameraya yansıdı. Daha sonra düğünde kavga eden taraflar mahallelinin büyükleri tarafından barıştırıldı.
Doğu Anadolu'nun en büyük ikinci gölü olan ve Ardahan'da bulunan Çıldır Gölü alg patlaması sonucu yeşil renge büründü.
Su kaynaklarının hızla azalması, kirlenme ve sıcaklıklardaki aşırı artış, göllerde dipte biriken mavi yeşil algleri yüzeye çıkarıyor. Ardahan'da da Çıldır Gölü yeşil renge büründü. Göldeki alg patlamasını görüntüleyenler göl yüzeyini yeşil bir tabakanın kapladığını ve su azaldıkça renginin de yeşile döndüğünü belirtiyor.
Göl yeşile dönmüş rengi. Bunun dönmesinin sebebi de her yıl hava sıcaklıklarının fazla olması ve gölün içinde bulunan yosunların dışa vurmasıyla oluşuyor. Normalde masmavi olan gölümüz şu an yemyeşil.
Bölgeyi ziyaret eden turistler yeşil renkte olan gölü görünce şaşkınlıklarını gizleyemezken küçük çocuklar yeşil renge boyanan gölün tadını çıkarmaya devam ediyor.
Antalya Finike'den Çıldır Gölü'nü görmek için gelmiştik ama biz maviyi beklerken yeşil bir gölle karşılaştık. Gölün hali bu. İlk kez görüyorum. İlk kez görüyorum.
Bu arada iklim değişikliğinin neden olduğu bu gelişmenin gölde yürütülen turizm faaliyetlerini sekteye uğratmasından endişe duyuluyor.
İstanbul Beşiktaş'ta bulunan Sultan ikinci. Abdülhamit'in hatırası Yıldız Sarayı geçtiğimiz ay kapılarını ilk kez ziyarete açmıştı. Bu geçen sürede sarayı yaklaşık iki yüz bin kişi ziyaret etti.
Yıldız Sarayı tarihinde ilk kez kapılarını halka açtığı on dokuz Temmuz'dan bu yana ağırladığı ziyaretçi sayısıyla rekora imza attı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açılan sarayı yirmi altı günde yüz doksan yedi bin kişi gezdi. Pazartesi dışında haftanın her günü gezilebilen saray yaklaşık bir ay gibi kısa bir sürede şehrin en çok ziyaret edilenleri arasındaki yerini aldı.
Yaz mevsiminin bunaltıcı sıcağına rağmen zaman zaman önünde kuyrukların oluştuğu Yıldız Sarayı'nı ziyaret edenlerin sayısı geçtiğimiz hafta sonu zirveye ulaştı. Pazar gününü Yıldız Sarayı'nda tarih ve doğa ile iç içe geçirmek isteyenlerin sayısı dokuz bin beş yüz seksen dört olarak kayıtlara geçti. Uzun yıllar devam eden restorasyon çalışmalarının ardından müze saray olarak kapılarını açan Yıldız Sarayı'nda Büyük ve Küçük Mabeyn Köşkü, Çit Kasrı, Limonluk Kasrı Hümayun'u, Sultan ikinci. Abdülhamid'in şahsi kütüphanesi ve Hasbahçe tarihinde ilk kez görüldü. Saray bir Eylül'e kadar ücretsiz gezilebilecek.
Erzurum'un Tortum ilçesinde yetiştirilen dev domatesler görenlerin dikkatini çekiyor. Tam, tamamen doğal ortamda ve organik yetişiyor.
Erzurum'un dev domatesleri şahit olanların büyük dikkatini çekiyor.
Bu domates de kendi ürünümüz, kendi ata tohumumuz diyelim. Yani pembe domates dediğimiz bir cins. Bu da böyle bu vaziyet. Evet, bunlar elle kopmuyor. Mecburen böyle makas, makas kullanıyoruz.
Erzurum'un Tortum ilçesine bağlı Aşağı Serdarlı mahallesinde yaşayan Mustafa Korkmaz, otuz beş yıldır tarımla uğraşan deneyimli bir çiftçi. Kendi imkanlarıyla kurduğu beş yüz kırk metrekarelik serasında sebze üretimi yapan Korkmaz, başta domates olmak üzere salatalık, biber, fasulye, mısır ve birçok farklı sebzeyi tamamen doğal yöntemlerle yetiştiriyor.
Bu seracılıkla otuz beş yıldır uğraşıyorum. Belki biraz daha fazladır da ben otuz beş yıl diyorum. Genellikle doğal ürünlere gayret gösteririm. Sürekli. Yani tohumunu kendim üretiyorum. Kendi tohumumu ekiyorum. Bundan da yani halkımız, vatandaşımız sağ olsun, var olsunlar. Çok da memnun oluyorlar. Onlar memnun olduğu gibi ben daha mutlu oluyorum yani.
Mustafa Korkmaz, yılların getirdiği tecrübeyle serasında kimyasal ilaçlar yerine doğal ilaçlama yöntemlerini kullanmayı tercih ediyor.
İşte görmüş olduğunuz gibi bütün seranın malzemesi, her şeyi kendi ürünüm. Doğal ilaç kullanıyorum şu sebeple. Mesela şu yapraklar, salatanın yaprakları sararır. E, mecburen buna fenli ilaç kullanma yerine ben doğal ilaçlar kullanıyorum. Hele salata biraz daha hastalığı çabuk kapan bir sebze olduğundan diyelim. Domateslerimiz çok şükür çok güzel.
Elde edilen sebzeler hem bölge halkı hem de çevre illerden gelen müşteriler tarafından ilgi görüyor.
iki kilo altı yüz gram gelen domatesimiz oluyor burada.
Mersin sahillerinde görülen kum zambakları ilk çiçeklerini açtı. Bu çiçekleri koparmanın cezası ise üç yüz seksen yedi bin lira.
İlk kum zambakları çiçek açtı.
Böyle açıyorlar. Ee, sonradan kuruyup tohum döküyorlar. Tekrardan yeşeriyorlar.
Mersin sahillerinde özellikle karetta karetaların üreme alanlarında yoğun olarak görülen endemik türlerden kum zambakları Eylül ayına gelindiğinde sahillerde pek çok noktasını süslüyor. Kum zambaklarını koparmanın ve soğanlarının yurt dışına çıkarılmasının cezası ise yükseldi.
üç yüz seksen yedi bin lira gibi bir cezası var. Ee, kum zambaklarını korumak için e, belirli yerlere levhalar, e, uyarı levhaları e, koyuyoruz. E, Akdeniz Belediyesi ve Büyükşehir'le beraber ortak yaptığımız çalışmalarda e, araçların girmemesi, onlara zarar vermemesi için insanları da bilinçlendirmeye çalışıyoruz, yerelde ve sahili kullanan insanları.
Kum zambakları ile ilgili çalışmalar yapan gönüllüler aynı zamanda deniz kaplumbağalarının yuvadan çıkmaya başlamasıyla suni ışıklardan dolayı ters yöne giden yavrulara yardımcı oluyor.
Şimdi on yıl önce bugün neler yaşanmış buna bakalım.
Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesine bağlı Yıldırım Beyazıt Mahallesi Yetim Sokak ve Özge Sokak sakinleri sokakların temizlenmemesini ve çöp araçlarının semtlerine uğramamasını gerekçe göstererek sokakta temizliğe başladı. Mahalleli ortaya çıkan çöp problemi karşısında hem soruna geçici çözüm getirmek hem de yetkililerin dikkatini çekmek amacıyla eylem yapmaya karar verdiklerini dile getirdi.
Yani bu adamlar temizlik yapmadığını bilsinler.
Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde yedikleri yemekten zehirlenen altısı çocuk toplam sekiz kişi hastaneye kaldırılıp tedavi edildi.
E, kardeşlerim kendi aramızda aile olarak yemek yapılmış pilavla işte e, tavuklu üzeri. E, yemeği yedikten sonra akşam saatlerinde kusma olayları oldu. Ondan sonra biz hep beraber çocukları, toplam yedi kişiyiz. Kardeşlerimin çocukları ve kendi çocuklarım. Şu an Ereğli Devlet Hastanesi'nde tedavi görüyor.
Bir süre önce annelerini kaybeden Bayrak ailesi okutulacak olan Mevlid'de misafirlere ikram edilmek üzere marketten tavuk aldı. Mevlüt öncesi pişirilen tavuktan yiyen aynı aileden sekiz kişinin mide bulantısı ve kusma şikayeti başladı. Çocukların fenalaşmasıyla hemen hastaneye kaldırılıp tedavi edildiler.
Dövize endeksli olarak çektikleri krediler nedeniyle mağdur olan bir grup dövizle de Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu önünde toplanarak eylem yaptı. dokuz günlük açlık grevindeki bir dövizle de tansiyonu yükselince bayılarak fenalık geçirdi.
Ya yeter artık, yeter. Günlerdir yerlerde sürün.
Nurgül Cerrahoğlu grup adına basın açıklamasını okudu. Cerrahoğlu, bu mağduriyet ayrım yapılmadan hepimiz için giderilene kadar gece gündüz oturmaya devam edeceğiz. Bu süreçte ne yiyeceğiz ne de içeceğiz dedi. Tansiyonu yükselen Cerrahoğlu bir anda yere yığılarak baygınlık geçirdi ve tedavi edildi.
Yavaş yavaş sakin olacağım. Sakin olacağım.
Doğru ve güvenilir haberin adresi İHA'ya ulaşmak artık çok daha kolay. Haber değeri taşıdığını düşündüğünüz görüntüleri sıfır beş yüz altı sekiz yüz seksen dokuz seksen sekiz yetmiş yedi ve sıfır beş yüz beş beş yüz yetmiş yedi otuz üç otuz üç nolu WhatsApp hattı üzerinden bize ulaştırabilirsiniz. İHA, habercilikte daima öncü.
Bültenimizi noktalıyoruz. Bizden sonra spor turu var. Hoşça kalın.
Bunu yaparak her detayı göremezsiniz. Detaylara ulaşmak için bir Türkiye yeter.
Klima Wool yatağı en iyi kim anlatır?
Sıcağa inat serin tutar.
Asıl soğuğa inat sıcacık sarar.
E, el işçiliği var.
Keçi yünü var.
Of!
İnat ederken bile çok güzelsin.
Gönlümü almayı nasıl da bilirsin.
Son istikbal teknolojisiyle tasarlanan Klima Wool yatak, özel keçi yünü katmanıyla yazın serin, kışın sıcak tutmaya yardımcı olur. Sabahlar güzel başlar.
Kelimeler, linkler silinir, unutursunuz. Unutmamak için bir Türkiye yeter.
Muhabir olmak ister misiniz? Çevrenizde gelişen olayları siz çekin, biz yayınlayalım. Cep telefonuna indireceğiniz İHA Muhabir uygulamasıyla çektiğiniz görüntüleri dünyaya servis ediyoruz. Programı çalıştırın, telefonu sola yatırın ve kaliteli çekime başlayın. Kayıt tuşu kaydı başlatır ve durdurur. Kayıt durduğu andan itibaren görüntü İhlas Haber Ajansı'na gönderilir. Sadece ben değil, dünya görsün diyorsanız çekin, gönderin. İHA Muhabir uygulamasını Google Play ve App Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Haber paylaştıkça güzel. İhlas Haber Ajansı.
Her akan yazı bilgi midir bilemezsiniz. Doğru bilgi için bir Türkiye yeter.
Klima Wool yatağı en iyi kim anlatır?
Sıcağa inat serin tutar.
Asıl soğuğa inat sıcacık sarar.
E, el işçiliği var.
Keçi yünü var.
Of!
İnat ederken bile çok güzelsin.
Gönlümü almayı nasıl da bilirsin.
Son istikbal teknolojisiyle tasarlanan Klima Wool yatak, özel keçi yünü katmanıyla yazın serin, kışın sıcak tutmaya yardımcı olur. Sabahlar güzel başlar.
Zaman kayıp gider parmaklarınızın ucundan. Tutamazsınız. Zamana meydan okumak için bir Türkiye yeter.
Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçında Türkiye saatiyle yirmi ikide İsviçre temsilcisi Young Boys'la deplasmanda karşılaşacak. Maç öncesinde Sarı Kırmızılılar'da teknik direktör Okan Buruk basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Şampiyonlar Ligi'nde yer almanın önemini bildiklerini belirten Buruk şöyle devam etti. Hem Galatasaray için hem Türkiye için önemli bir karşılaşma. İki taraftan da bunu çok istiyoruz. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'ne girdik. Bunun ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. Karşımızda dört senenin şampiyonu var. Aslında rakibimizi bu şekilde görerek maça hazırlanıyoruz. Ne kadar iyi takım olduklarını biliyoruz. Lige kötü başlasalar da kadro ve kalite olarak, fiziksel olarak iyi bir takım. Deplasmanda oynayacağımız ilk maç çok büyük önem taşıyor. Sahanın sentetik çim olması, kim gelirse gelsin bu Young Boys için avantaj. Biz oyun olarak oyuncularımızı sahaya alıştıracağız. Adaptasyonlarını sağlayacağız. Fiziksel olarak atlet bir takım. Çok gol yiyor, çok gol atıyor. Her an pozisyona girebilecek, pozisyon verebilecek bir takım.
Bu zamana kadar oynadıkları maçta bunu net bir şekilde gösterdi. Kalitemizi ortaya koymamız gerekiyor. Aynı motivasyon, aynı istek, aynı direnci rakibimiz kadar göstermemiz gerekiyor. Bunu yaparsak daha avantajlı oluruz.
Playoff turu çok önemli. Sonra bir daha e, böyle bir şeyin olmasını
Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçında karşılaşacağı Young Boys mücadelesinin hazırlıklarını tamamladı. Sarı Kırmızılar son antrenmanını da maçın oynanacağı Wankdorf stadında yaptı. Teknik direktör Okan Buruk yönetiminde yapılan idman ısınma hareketleriyle başladı. Galatasaray daha sonra top çalışması gerçekleştirdi. Trabzonspor UEFA Konferans Ligi playoff turu ilk maçında bugün saat yirmi ikide deplasmanda Saint Gallen'la karşılaşacak. Bordo Mavililer bu maçın hazırlıklarını dün on sekizde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Abdullah Avcı yönetiminde Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yapılan antrenmanın ilk bölümünde pas çalışması gerçekleştirildi. Geniş alanda oyunla devam eden antrenman şut çalışmasıyla sona erdi. Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi playoff turunda Lugano ile oynayacağı maçın hazırlıklarına bir günlük iznin ardından dün sabah yaptığı antrenmanla başladı. Teknik direktör Bronckhorst yönetiminde Nevzat Demir tesislerinde yapılan antrenmanda Antalyaspor maçında forma giyen futbolcular rejenerasyon çalışması yaparak günü tamamladılar. Diğer oyuncuların beşe iki top kapmayla başladıkları idman, ısınma ve pas çalışmasının ardından dar alanda oynanan çift kale maçla tamamlandı. Fenerbahçe Rizespor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Mourinho yönetiminde Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde gerçekleştirilen idman, ısınma, çabukluk ve koordinasyon hareketleriyle başladı. Antrenman maçıyla devam eden idman, bireysel çalışmalarla da noktalandı. Süper Lig'in üçüncü haftasında Rizespor yirmi beş Ağustos Pazar günü saat yirmi bir kırk beşte Fenerbahçe'yi konuk edecek. Yeşil Mavili ekip Teknik Direktör İlhan Palut yönetiminde Mehmet Cengiz tesislerinde hazırlıklarına başladı. Rizespor ekibi idmana düz koşuyla başladı. Ardından pas çalışması ve kondisyon ağırlıklı çalışma gerçekleştirdi.